Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size damak çatlatan lezzetiyle kasap köfte tarifimizi vereceğiz. Kasap köfte için gerekli olan malzemelerimiz burada. Ben iki katını yaptığım için 2 kilo kıymam var. Yarım yağlı kıyma çektirdik. 2 su bardağı kadar galeta unu kullanacağız veya ekmek içi de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı kadar sıvı yağ kullanacağız. Baharat olarak tamamen damak zevkine göre tuzumuz var. Acı toz biberimiz var. Pul biberimiz var. Kekiğimiz var. Tatlı toz biberimiz var. Burada karbonatımız var. Yeni baharımız var. Sarımsağımız var. 3 diş, 3 iri diş kullandım. Damak zevkine göre artırılıp veya azaltılabilir. 3 adet orta boy soğanımız var. Burada ben suyunu sıktım. Tamamını almadım ama tamamına yakınını sıktım, aldım. Posasını kullanacağız, suyunu kullanmayacağız. Ve tabii ki 1,5 su bardağı soğuk su kullanacağız. Bildiğimiz buzdolabından olması gerekiyor mümkünse soğuk su kullanacağız. Şimdi kasap köftemizin yapım aşamasına geçebiliriz. Tabii ben daha önce baharatlarını ayrı bir kasede karıştırıp daha sonra kıymamızın üzerine ilave edeceğim. Evet, baharatlarımızı karıştırma kabımıza alarak işleme başlıyoruz. Böyle burada bir tatlı kaşığı yeni bahar kullanıyorum. Bir yemek kaşığı böyle tatlı toz biber kullanıyorum. Yine aynı şekilde bir yemek kaşığı ama tepeleme değil, böyle tuz kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber kullanacağım. Böyle. Acı sevmeyenler kullanmayabilir, opsiyoneldir. Yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı zahter kullanıyorum veya kekik kullanabilirsiniz. Bu da dağ kekiğidir nihayetinde. Ve yine bir tatlı kaşığı acı toz biber kullanıyorum. Buraya hepsini alıyoruz. Bunun üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı döküyoruz. Bunları karıştıracağız. Bunlar bir kenarda birazcık beklesin. Böyle bu şekilde.
Diğer malzemeleri direkt köftemizin içerisine koyacağız. Bu şimdi beklerken biz soğanımızı, galeta unumuzu, karbonatımızı köftemizin içerisine ilave ederekten sarımsağımızı da dahil yoğurma işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi köftemizin üzerine 2 su bardağı kadar galeta unumuzu döküyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Sarımsaklarımızı içerisine rendeliyoruz. Evet, sarımsaklarımızı rendeliyoruz ve 1,5 çay bardağı buzdolabından soğuk suyumuzu ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz ilk önce. Evet, leğenimiz küçük geldi. Kabımızı büyüttük. Şimdi baharatlarımızı ekleme zamanı. Burada dinlenmeye aldığımız baharatlarımızı ekleme zamanı. Bir spatula alabilir miyim?
Tabii ki.
Evet, böyle bu şekilde sosumuzu da üzerine, baharat sosumuzu üzerine ilave ediyoruz. Ve yoğurmaya devam edeceğiz. Şu anda kokusu gerçekten de inanılmaz güzel. Çok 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 harika bir koku sardı ortalığı şu anda. Evet, köftemizi bayağı bir yoğurduk. Şimdi karbonatımızı atıyoruz içerisine. Bir tatlı kaşığı kafidir. Fazla atarsak çok fazla kabarır ve bütün özelliğini yitirir. Bu kafidir. Ve yoğurmaya biraz daha devam ediyoruz. Daha sonra köftemiz hazırdır. Baharatlarını dediğim gibi herkes damak zevkine göre kendisi ayarlayabilir. Evet, bu arada ben tabii malzeme kısmında söylemeyi unuttum. Karabiber. Karabibersiz olmuyor. Muhakkak eklemeyi ihmal etmeyin. Altına sonra yazdığımda listemizde olacak ama saymayı unuttum ben. Evet, köftemizi yoğurduk. Bitirdik. Hazır. Sakız gibi köfte yoğurduk. Gerçekten de müthiş oldu. Kokusu bile harika. Şimdi köftemizi kalıplayıp kenara alacağız. Daha sonra da kızartma aşamasına geçip istediğiniz şekilde kızartabilirsiniz. Tadı gerçekten de inanılmaz lezzetli.
Evet arkadaşlar, köftemizi şimdi yuvarlama kısmına geldik. Benim böyle burada bir küçük kavanoz kapağım var. Bunu bir buzluk poşetin içerisine koydum. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp içerisine koyuyorum. Üzerine bastırdığım zaman şöyle bu şekilde ve kaldırdığım zaman elime köfte olarak böyle geliyor. Bu şekilde tamamını yapıp bitiriyorum. Tabi dilerseniz sizler daha büyük kavanoz kapağı da kullanabilirsiniz. Yani normal standart bir köfte için biraz da çekildiğini düşünürsek bunun pişerken gayet yeterlidir. Evet, köftelerinizi yapıp bitirdikten sonra fırın kağıdını böyle köftelerin büyüklüğü ebatında kesiyoruz ve birer birer böyle arasına dizip yine aynı şekilde beşerli paketler olarak diziyoruz. Böyle bu şekilde. Daha sonra buzluk poşetine koyduğumuz köftelerimizi buzlukta uzun süre saklayabilirsiniz. Evet, köftelerimiz kızarma aşamasına geldi. Görüldüğü üzere. Evet, köftelerimizi kızarttık. Görüldüğü üzere burada şöyle sulu sulu köftelerimiz. 10 numara 5 yıldız. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu tamamen izledikten sonra beğenirseniz, abone olmayı ihmal etmezseniz, yorum yazarsanız ve sayfalarınızda paylaşırsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.